Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı, Çanakkale'de düzenlenen Trakya Kariyer Fuarı'nda öğrencilerle buluştu.
Kurumlarımızın bünyesinde yürütülüyordu. Türkiye Cumhuriyeti sınandığı çok zorlu şartlara rağmen yüz yıllık tarihinde ilk kez icra ettiği bu görevi bir tane vatandaşının uzaya gidip yirmi iki gün macera yaşaması için gerçekleştirmedi. Devletimiz bu görevi dünyanın en zorlu coğrafyalarından birinde yüzyıllardır ayakta kalmayı güçlü bir şekilde başarabilmiş bir devlet olmasına rağmen yıllardır süregelen evlatlarının özgüveninin sürekli yaftalandığı bu ortam içerisinde bu topraklardan çıkan dehalarının yaptığı işleri sizlerin dikkatine sunup ilham alabileceğiniz işlerin altına imza atmak üzere gerçekleştirdi. İstatistikler önemli. Bakın bizler buralara size içi boş motivasyonlar enjekte etmeye gelmedik. Tam aksine ayağı yere basan somut, objektif, kazanılmış başarıları net olarak gözlerinizin önüne serip ki bu sadece uzay alanıyla da kısıtlı değil. Bu memleketin evlatlarının ilham alabileceği nice başarı tabloları son özellikle yirmi yıllık sürecin içerisinde katlanarak, artarak gerçekleştirildi. Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı bin dokuz yüz yirmi üç yılından bugüne geçen sürenin içerisinde bu memleketin evlatları hep yoksun bırakıldığı dünyanın farklı imkanlarıyla sınandı. Ve bugün maruz bırakıldığımız bu sınamaların neticesinde bu badirelerden çıkarmış olduğumuz refleksle kendi çözümlerimizi üret-, üretebilen bir ülke haline geldik.